Akıllı lens ameliyatı oldunuz, loş ışıkta bulanık mı görüyorsunuz? Evet, bu oldukça sık görülen bir adaptasyon süreci aslında. Akıllı lensler yani trifokal, multifokal ya da EDOF lensler iç içe geçmiş, özel dizayn edilmiş halkalardan oluşan özel lenslerdir aslında. Bu lenslerin özelliğinden dolayı farklı mesafelerde ışığı farklı kırılıma uğratarak bizim farklı mesafelerimizi görmemizi sağlar. Özellikle loş ışıkta göz bebeğimiz daha büyük olduğu için görüntüye daha fazla halka sayısı girdiği için ilk başlarda bulanık görüyormuş hissi yaratabilir sizde de. Aydınlık ortamda ise göz bebeğimiz daha küçük olduğundan gözümüzün gördüğü halka sayısı daha az olur ve daha net görürüz. Bu ilk zamanlarda alışma sürecinde bunları görebilmeniz gayet doğal. Yeni bir arabaya alışmak gibi yeni bir merceğe alışmak aslında bu yaşadığınız durum. Eğer ki gece sık araba kullanan kamyon şoförü, taksi şoförü gibi bir mesleğiniz varsa ve gününüzün çoğunluğunu gece çalışarak geçiriyorsanız bu tip durumlarda trifokal veya multifokal gibi halkalı mercek yerine EDOF dediğimiz halkasız mercekleri tercih etmek de bu dediğiniz şikayetlerin daha az olmasına neden olmaktadır. O yüzden ameliyat öncesi mercek seçiminizi doktorunuzla detaylı bir şekilde konuşmanızı öneririm. Sağlıklı günler dilerim.